Merhabalar, hepiniz tekrardan kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Borusan'ın teknik analiz ve grafik analizini yaparak kendi yorumlarımla sizlere tahminlerimi ve yorumlarımı paylaşacağım. Öncelikle kanala abone değil iseniz kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Bu arada kanala abone olarak ve videoyu beğenip paylaşarak bana desteğinizi en güzel şekilde gösterebilirsiniz. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Borusan'da şunları konuşmamız gerekiyor. Çok güzel bir yükseliş yaptı. Yatırımcısını zengin etti diyebiliriz. Ta ki nerelerden gelen e, iki bin yirmi tarihlerine gidiyoruz arkadaşlar. Evet. iki bin yirmi tarihlerine gidiyoruz. E, bir düşüş trendi vardı. iki bin yirmi tarihlerine geldik. Şubat'tayız. Şöyle göstereceğim. Evet, şöyle gösterelim. Biraz anlayarak gitmemizi e, bizler için, bizler açısından daha faydalı olacaktır diye de düşünüyorum. iki bin on sekiz yılında borusan güzel bir yükseliş yakaladı. Ta ki iki bin on altı yılından itibaren gelen bir yükseliş zirve noktalarına geldi, ulaştı. on dört liralara kadar ulaştı. on beş lira yakınlarına ulaştı. Tabii ki biz Türk lirası bazından baktığımız için o zamanki dolar kuruyla bu zamanki dolar kuru arasında farkların da olduğunu unutmayın. Ona göre e, siz de kendi değerlendirmenizi yapın dostlar. Biz Türk lirası bakımından baktığımız için grafiğe o zamanki dolar kuruyla bu zamanki dolar kuru arasındaki farklar olduğu için yani yükseliş daha da sert gözükebilir. Ona göre de yapın. Zengin etti derken o zaman dolar kuru neydi, şimdiki dolar kuru neydi? Onu da bir yan yana getirip değerlendirmek lazım. Şart. iki bin on sekiz yılında on dört on beş liraları gören zirvesiyle bakın burada da bizim artık e, tam olarak iki bin on sekiz Mayıs ayında fiyatlar on iki on üç liralara kadar geldiğinde bizim V I P indikatörümüz de burada bir sat vermiş. Her neyse daha sonra bir düşüş trendine girdi. Ta ki o düşüş trendini ne zaman kırdı ilk aşamada? yirmi sekiz Kasım iki bin on dokuzda düşüş trendi kırılmadan önce de indikatör bir e, al veriyor arkadaşlar. Kısa vadede dört saatlik grafikteyim. Hatta şunu günlük grafiğe çekmek istiyorum hemen. Günlükte bakmamız daha sağlıklı olacaktır. Evet. E, gördüğünüz gibi satı veriyor iki bin on sekizde. Ta ki ne zaman alıveriyor günlükte? Bu düşüş trendi kırıldıktan sonra. Düşüş trendinin kırılma tarihi de iki bin on dokuz. Daha sonrasında yeni bir e, atılım yapan borusan yükselme açısından bir anda kritik bir şekilde, sert bir şekilde düşüyor. Ta ki nereye kadar? altı kırk üçe kadar. Bu düşüş trendinin kırılımının fake olduğunu, kısa zamanlı olduğunu anlıyoruz ki tarihler iki bin yirmi Nisan'ı gösterdiğinde bu düşüş trendi yeniden kırılıyor, test ediliyor ve bu sefer daha güçlü yükselişler geliyor. Gördüğünüz gibi kırılım da burada E M A'lar arasında elli günlük ve iki yüz günlük üstel hareketli ortalamalar arasındaki kırılımı da görüyorsunuz dostlar burada. Daha sonraki kırılımla birlikte yükseliş devam ediyor.
En son iki bin yirmi bir Ocak'ta otuz dokuz kırk liralara kadar ulaşan borusan bakın kısa vadede çok güzel bir yükseliş yaptı. yirmi, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki arasında bir yataya sarıyor. E, daha sonrasında bakın bir çanak gibi düşünün bunu derinlik açısından yavaş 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 yani şey olarak disiplinli bir şekilde yükselişine devam ediyor. Sadece bir iki bin yirmi üç Şubat ayında iki yüz saatlik iki yüz günlük hareketli ortalamamıza geliyor. Orayı da alım fırsatı olarak görebilirsiniz. Destek niteliğinde elli beş liralar. Sonrasında da e, beş yüz yetmiş dokuz lira yirmi dört Ağustos'ta. Bu beyaz çizgi ne diye soracak olursanız bu beyaz çizgi uzun vadedeki yükseliş trendini gösteriyor arkadaşlar. yirmi, iki bin on dokuz iki bin yirmiden itibaren gelen yükseliş trendini. iki bin yirmi hatta iki bin on dokuz iki bin yirminin başı diyebiliriz. iki bin yirmiden itibaren gelen yükseliş trendinin üst segmeni. Burası bir dirençli arkadaşlar. Artık destek niteliğinde ve güçlü bir destek olduğunu unutmayın. Yaklaşık üç dört yıllık bir ana destek direnç noktası ve şu anda bu ana destek direnç noktamız bizim desteğimiz. Şöyle de teyit edebilirsiniz. Ee, yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üçte kırılım geldikten sonra ard arda beş gün boyunca yeşil mumlarla devam eden borusan dokuz yüz otuz liralara kadar çıkmışken bir anda yine bu desteğimizin yakınlarına kadar düştü ve sonrasında toparlanıp yeni zirvesini bin elli bir liralara da gördü. Bu zaman bu saatten sonra neler yapabilir, hareket ne yönde olabilir onu söyleyeceğim. Öncelikle borusan iki bin yirmi yıllarında almış biri varsa aranızda izleyenlerden bana göre bence satış için çok güzel bir noktada. Ben ömürlük almak yani ömürlük tutmak istemiyorum diyen varsa bana göre arkadaşlar. Bence muazzam bir noktada. Zaten e, iki bin yirmide aldığınızı varsayalım. on üç liraydı fiyat. Şimdi oldu e, dokuz yüz lira, hatta bin liraya çıktığını düşünelim. on lira diyelim, bin liraya çıktığını düşünelim. yüz kat. yüz x yapmış. yüz x hadi küsuratları atalım, seksen x. seksen katı yapmış. seksen katı. iki bin yirmide alınan bin liralık e, hisse şu an seksen bin lira. seksen bin lira. Tamam, dolar kurunun farkını da koyalım. Carçurt dedik. En kötü ihtimalle elli katı. O küsuratlara da geçelim. kırk katı. kırk katı yapmış. Dolar kurunun farkı ile birlikte konuşuyorum. Yapmış. Bu saatten sonra neler yapabilir? bin elli bir bu saatten sonra direncimiz ve bizim burada güçlü bir desteğimiz var. Orası neresi? dokuz, e, bu kanala denk gelen arkadaşlar ilk aşamada e, şöyle diyeyim. Geleceksiniz mesela e, on sekiz Ekim yarın için konuşuyorum. Yarın için altı yüz altmış üç lira. Yarından sonrası için yine altı yüz altmış dört liralar. Bu şekilde gidiyor. altı yüz yetmiş liralar.
otuz Ekim'de. Bu destek artık. Bu da direncimiz. Direnç kırılırsa eğer, bir dirence giderse tekrardan kırılırsa yineden e, sert yükselişine bence devam edebilir. Ama direnç kırılmadığı sürece bu destek noktasına bir gelebilir. Çünkü şöyle bir şey var artık, yani yükselebileceği kadar yükseldi. Bu saatten sonra daha da yüksel, yükselirse borsana vallahi de billahi de helal olsun, tebrik ederim. bin elli biri tekrar deneyim kırabilirse helal olsun derim. Başka da bir şey diyemem. Kısa vade için konuşuyorum. Bu destek noktası önemli arkadaşlar. Fiyat e, bu kadar yükseldikten sonra satışlar illaki gelecek burada geldiği gibi. Fiyat yeniden e, sert bir şekilde olmamakla beraber altı yüz altmış e, yedi yüzlere de kısa vade için düşme tehlikesi var. Bunu unutmayın. E, satıcılar da baskılarsa. Alıcılar için e, FOMO etkisine kapılıp gelirlerse bin elli bandı direnç önemli, kırılabilir. Bunu da unutmayın. Kısa vadede bu noktalardan birine geldiği zaman tekrardan analizi teyitleriz. Ama şu an e, halen daha indikatör bir saatliği alıyorum. Bakalım alda mı satta mı? Halen daha aynen burada bir şey vermiş. Bir long vermiş. Halen daha long'da arkadaşlar. Kısa vade için düşünüyorum. Bir saatlikte de e, yaklaşık olarak iki yüz iki yüzlük E M A'mıza uzağız. Halen daha uzağız. iki yüz günlük E M A'da bakın şey olarak kullanılabilir. Alım için, alsat için kısa vadede kullanılabilir. bin elli bir lira hedef, haberiniz olsun. Destek de dediğim gibi altı yüz elli altı yüz altmış lira noktaları ama kısa vade için bir saatlikte bu iki yüz günlük hareketli ortalama destek olacaktır. sekiz yüz liralara denk geliyordu. sekiz yüz on bir liralara, sekiz yüz yirmi liralara denk geliyor. Haberiniz olsun. Bunları takip etmenize fayda var. Ekstra olarak başka söyleyecek bir şey yok. Bu V I P indikatörler, bakın indikatör cidden orta vadede ve uzun vadede çok güzel sinyaller verdiğini söyleyebilirim. Bu da bir başka indikatör kombinasyonumuz şeylerle birlikte. İki tane C C I kullanıyoruz burada. Burada da bir Pivot Point Super Trend indikatörümüz var. Bunların ayarlarını biz kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Bunları yapan uzman traderlar da var, yabancılarda. Onlardan da alıntılanalım. Şimdi tamamen kendimiz bulmuyoruz, icat etmiyoruz. Alıntılanıp uğraşıyoruz, araştırıyoruz. Sizlere sunuyoruz. Bunlara nereden ulaşabilirsiniz arkadaşlar? Şöyle on video stoğumuz var şu an. Her hafta sonu bundan sonra en az iki adet daha indikatör kombinasyonu yayınlamayı planlıyoruz. O da katıla özel. Katıldan da sadece altmış liralık bir üyelik satın alarak gelebilirsiniz. Bunun da duyurusunu her videoda yapıyorum. Yani başka şeylerin reklamını yapmaktansa scam projelerin kendi reklamımızı yapmak daha mantıklı diye de düşünüyorum. Ona da ulaşabilirsiniz. altmış T L'lik katıldan orada videolar var. Nasıl yapılır, nerelerde kullanılır, hangi aşamada yükselişte mi düşüşte mi, yatayda nerelerde nasıl taktikler yapabiliriz, onları paylaşıyoruz. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlık ile kalın.